Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz videoma, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, İyi olmanızı diliyorum. Evet, bugün kalbimdeki kişiyle halimiz ne olacak? Kaderimizde bir birliktelik var mı? Ya da bir birliktelik olacak mı diyeceğiz kartlarımıza bugün güzel bir enerjiyle. Özel açılımlar için Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Güzellikler, özel açılımlarımı, danışmanlığımı, hizmetimi oradan sunuyorum sizlere. Evet, bakalım e, bugün aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle haliniz ne olacak? Kaderinizde bir birliktelik var mı, olacak mı? Hemen kartlarımıza bugün böyle bir soru soracağız. Yine bütünün hayrı için olsun diyeceğiz ve kolektife hitap, hitap edecek bir açılım olacak. Önce bakalım haliniz nedir can içlerim? Halinize şöyle, halinize, vaktinize bir bakalım önce. Nasıl bir hal ve vaziyet içerisindesiniz? Bunu bir görelim. Ee, bakalım halinizde ne var? Şöyle halinizde neler var? Ben biraz burayı hemen genişletmek istiyorum. Hal vaziyet çünkü biliyorsunuz önemli can içlerim. Halinizi görelim. Bu hal sizi nereye getirecek? Ondan sonra da orayı görelim. Şöyle bir tanecik daha alalım. Evet. Evet. Evet, görüyorum ki haliniz ciddi anlamda aslında e, neyse o, en önce bunu görüyorum. Halinizi ne biliyor musunuz? Güzellikler, bugün sizler şöyle yapalım. E, affetme enerjisindesiniz. Yani ilk enerjiniz affetme enerjisi geldi ve hali vaziyetinizde ne yaşandıysa yaşandı. Siz aslında büyük bir hatayla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Kalbinizdeki kişi size büyük bir hata yapmış olabilir, affetmenizi gerektirecek. Çünkü ilk enerjide belki de kişinin sizi affetmesi gerekiyor olabilir. Yani bu aslında halimiz ne olacak dediğimizde önce halimizi görüyoruz ve halimizde bir affedicilik diliyoruz. Ya da diliyorsunuz, af diliyorsunuz, affedilmek istiyorsunuz ya da affetmeniz gerekiyor. Evet. Şimdi hali vaziyetinizde Ee, bununla birlikte şöyle bakın, bir ruh e, bunalımı diyebilirim. Özellikle bu durum sizi bunaltmış olabilir. E, bunalım yaşıyor olunabilir ki e, burada büyük bir aşk var. Büyük bir aşk, büyük bir hata getirmiş. Yani bu hata aslında büyük bir aşk yaşadığınız için belki çok büyük bir affedicilikle karşı karşıyasınız. Ve işte yargılama, e, affetme ve yargılama belki de yargı yoluyla düzelebilecek bir takım durumları hayal ediyor da olabilirsiniz. Bakın burada e, şöyle, bakın burada bir hayal enerjisi var. Burada da bir yargı enerjisi var, bir affetme enerjisi var. Yani siz e, tamam bir takım durumlar, bir takım zorluklarla karşı karşıyasınız ama e, yargı yoluna gidebilir kalbinizdeki kişi. Siz böyle bir şey hayal ediyor ve bekliyor olabilirsiniz ama en büyük hayal ettiğiniz şey affedicilik. Ya affedin ya da af dileyin. Hali vaziyetiniz bakın bu. Hali vaziyetiniz. Onun için e, sizi bu duruma getiren belki bakın farkında olduğunuz bir bilgi var burada. Farkında olduğunuz bir durum var. Bu ilişkide veya bu yakınlaşmada, bu karşı karşıya olan enerjinizde bakın aşk ve enerji var burada. Ee, enerji ve aşk alt alta üst üste geldi. Aşk enerjisi iki taraflı dedi. Çünkü iki kalp üst üste olduğu için ve bir kadın enerjisi. Yani sizin aslında bu hale gelmenizi, hali vaziyetinize, çünkü sorduk ne var hali vaziyetinizde diye. Kutsal bir adam ve bir kadın. Yani bu kutsallık nedir? Kadersel bir enerjidir. Belki kişinin e, kaderinde, çünkü bir kader sorusu sorduk değil mi kartlarımıza? Kişinin kaderinde bir kadın olabilir. E, bu kader sizin kaderiniz de olabilir. Aslında siz kadınsınız, sizin de kadersel bir bağlılığınız olabilir. E, bununla birlikte özellikle bakın yargı durumlarınızda bir resmiyet zorluğu içerisinde olabilirsiniz. Bildiğiniz bir engel bu. Siz biliyorsunuz, bu engeli biliyorsunuz, işte kadersel bir engel olduğunu da biliyorsunuz. Ama gelin görün ki bakın bu kartlarımda bir de doğum var. Doğum nerede? Bakın burada bir affetme var. Eğer bu bunu bildiğiniz durumu bile bile bu pozisyonda kalbinizdeki kişiyi affederseniz ya da o sizi affederse bir af dileme durumu var. Engeller belki iki taraflı da olabilir. İşte bakın burada siz aslında e, kadersel enerjinin, enerji de burada içerisine çoktan girmişsiniz. Hali vaziyetinizde kader durumuna adım atmışsınız çoktan.
Ama bu kader durumuna adım attıktan sonra ruh haliyle alakalı bir sıkıntı, bir problem yaşanmış ve hatta sizin aranızda belki böyle bir engel olmayabilir. Çoğumuz için bakın haller ve vaziyetlerinize göre alın, kabul edin can içlerim. Bunları böyle düşünün. Bakın çoğumuz için bunlar hali vaziyetinizde bildiğiniz bir, bu, bu durumlar yoktur, olmayabilir. Ama siz bir ruhsal e, dengesizlik yaşamış olabilirsiniz. Bir anlaşmazlık, ön yargılara kapılarak bir endişe, bir şüphe konusunda bakın affedici duruma düşmüş olabilirsiniz. Bunu yapmanız gerekiyor hali vaziyetinizde. Ama burada da bir doğum var. Ne olursa olsun bilgi, bilgiye ihtiyacınız var. Kalbinizdeki kişinin hakkında bir bilgi edinmek istiyorsunuz. Belki bu durumu ne yaptı, ne yapmadı diye, bu kadın durumunu ne yaptı, ne yapmadı ya da ne yapacak diye kader içerisinde, çünkü kader mahkumiyetliği olabilir, yargılama var çünkü burada. Onun mecburi bir hayatı olabilir. Siz de bu konuda ne yapacak, ne yapmayacak diye bilgi gelsin veya bir şeyler artık doğsun ve bir şeyleri anlama durumuna geçeyim düşüncesi içerisindesiniz. Evet. Şimdi hemen buradan e, pekala e, o zaman biraz daha ben e, hali vaziyetiniz için, pekala hali vaziyetinizde duygu düşünceler için değil mi? Duygu düşünceler için tamam, durum böyle. Duygu düşünceler için neler olabilir değil mi güzellikler? Hemen bununla birlikte şöyle yapalım. Hatta şöyle. Evet. Peki. Peki duygu düşüncelerinizde bakın bu ters gelmişti. Ben elimde çevirdim. Bu da ters geldi. Pekala. Peki duygu düşüncelerinizde soruyorum, soruyorum can içlerim. Soruyorum ve evet, duygu düşüncelerinizde. Şimdi duygu düşüncelerde e, böyle uzun vadeli bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Uzun süredir bu ayrılık devam ediyor olabilir güzellikler. Çünkü burada e, ters gelen enerjilerimizde bakın nelerimiz ters konuşuyor. Bir kılıç kraliçemiz ve bir değnek kraliçemiz var. Yani bunlar ters olduğu için aslında sizi etkileyen bu durum gerçek. Yani bu durum hali durumlarınızı bildiğiniz durumlarda bu, bu kişiler sizi, duygu düşünceleriniz var. Birbirinizi hala düşünüyorsunuz. Zaten burada görmüştük ama bunu engelleyen, duygularınızı engellemiyor ama düşüncelerinizi engelleyen, burada çok otorite kurmak isteyen, kişinin üzerinde otorite hatta sağlamış olan bir dişil enerjidir bu.
İşte size gelince bunu böyle okuduğumdaysa siz işte buna göre güçsüzsünüz. Yani aslında güçlü olan taraf kişinin hayatına etki eden ve hayatına eylemde bulunan kişi. İşte bakın bu da ne dedik? Bu serinin altında geldiği için güçlü olan kişi o taraf olarak görünüyor. Ama duygulara gelince kişi sizinle bakın e, iyi zamanlar yaşamışsınız aslında. Bir iletişime geçmek istiyor. Bakın bunu inkar edemeyiz. Çünkü değneklerimiz tamam, sonuç kartımız ters geldi ama burada iki değneğimiz ne yaptı? Düz açıdan geldi. Bir tanesi değnek dörtlüsü, bir tanesi değnek ası. Değnek dörtlüsü zaten aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin sizinle kader içerisinde bir yuva kurma hayali içerisinde olduğunu, gücü yeter yetmez ayrı ama düşünce duygu dedik değil mi? Hem duygularında hem düşüncelerinde aslında değnek dörtlüsü bir çatıdan bahseder. Bir evden, bir evlilikten de bahseder. Yani aslında evlilik olmasa dahi kişinin hayali sizinle bir kaderi yaşamak, bu kader içerisinde bir çatı kurmak olmuş. Ve işte ayrıysanız, eğer bu affı gerçekleştirirseniz bakın bir iletişim görünüyor size. İşte kılıç, kılıçlarla birlikte şöyle alacağım ama e, neyse, kılıç beşlisiyle birlikte, kılıç beşlisi aslında bir haksızlık, bir adaletsizliktir. Bakın bu seri bir affedicilikle, haksızlık, adaletsizlikle tam ortasında da eğer bunları yapabilirseniz, siz bir af gerçekleştirebilirseniz diyor, tekrar bu ilişki can bulacak. Tekrar bu ilişki moral bulacak ve işte tılsım kralımız bu seride geldiği için kalbinizdeki kişi bir e, eril olabilir. Çünkü kadın enerjisi çıktığı için çoğunuz için eril dişil fark etmiyor ama can içlerim bakın burada önemli. E, erilin hayatındaki kadın olduğu için bakın eril enerji aklınızdaki çoğunuzun aklındaki kişiler eril olarak görünüyor ve bu eril kişi bakın kutsal adamda e, diyor ki kaderinde bir e, engel var, kutsal bir engel var, buna boyun eğmeyi eğdiğini ifade ediyor ama buna rağmen de size bir haber uçurmayı, bir haber göndermeyi, bakın bunları yabana atmayın çünkü karar enerjisi bir karar alacak. Burada da kılıçımız vardı değil mi? Burada bir haksızlık, bir adaletsizlik, size yapmış olduğu bir haksızlık aslında eril size bir haksızlık yapmış. Tabii eril dişil bunu şartlamıyoruz ama burada böyle çoğunluk bir enerji olduğu için erili sizin affetmeniz gerekecek. Onun için tılsım ası da aslar çok mükemmel geldiği için bakın tılsım ası da aslında para asıdır. Tekrar bu ilişkiye bir şans verileceğinin yansımasıdır güzellikler. Tekrar bu ilişki moral bulacak diyor. Eğer bu affedicilik gerçekleşirse bu böyle olacak. Evet, pekala.
Kaderinizde bakalım bir iletişime geçmek istiyor. Siz affederseniz bir konuşma, bir görüşme olacağı burada yansıyor. Pekala, daha diyelim o zaman. Ee, bakalım bir birliktelik olur mu olmaz mı? Ee, biliyorsunuz kartlar ne söylerse ben de bunu söylüyorum. Kader içerisinde sizinle bir yuva kurmak istedi. Bir çatı altında ömrünü geçirmek istedi. Hayatını yaşamak istedi. Belki de böyle bir kişi hala hayatında vardı. Siz, sizinle olduğunda vardı. Belki sonradan devreye girdi. Belki beraber olduğu bir kadın bu. Kadersel bir durum da olabilir dedi. Bakalım buna rağmen neler olur, neler olmaz. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle yapalım. İki tane geldi. Ben bunu da alacağım. Hatta ben fazla değil, iki enerji alacağım. Evet. Şimdi pekala şuradan da almak istiyorum. Can içlerim, böyle bir toparlama yapalım. Hmm. Evet. Hmm. Bakın can içlerim. Bir tane daha gerekiyor. Bakın şöyle. Kader içerisinde aslında sizi etkileyen ne olmuş biliyor musunuz? Bakın devreye bu kişi girdiğinde ya da bu kişi varken de siz öfkelenmişsiniz. Siz şiddetli münakaşalar yapmışsınız. Bakın aklınızdaki kişi ya siz ya e, kişi, kalbinizdeki kişi şiddete başvurmuş veya kırıcı sözler, kırıcı kelimeler sarf etmiş olabilir. Önce bakın burada bir açgözlülükten de öte var. Yani siz aslında bir takım durumları elde etmiş olabilirsiniz. Bu ilişki çok zor başlamış olabilir. O kadar güçlükler e, geride bırakmış olabilirsiniz ki güç birleşmiş olabilirsiniz. Ama bunu elde ettikten sonra birdenbire hemen ne yapmış olabilirsiniz? Bir açgözlülük, yani yetmemiş olabilir. İstedikçe istemiş olabilirsiniz. Bu siz de olabilirsiniz, karşı tarafta olabilir. Değer kapısında geldiği için de bakın burada bir maddi sıkıntı, bir maddi problem kader içerisinde aranıza girmiş olabilir. Ve işte değerde bir değer beklediğinizi ama kişiden değer görmediğinizi de düşünmüş olabilirsiniz. Bakın bunlar sizi etkileyen durumlar. Buraya geleceğim ama bakın bir aydınlanma, aydınlatma ve bilgide, e, bilgiden vazgeçmeme. Yani siz aslında birbirinizin hakkında bilgi topluyorsunuz ya da bilgiye sahip olmak istiyorsunuz. Birbirinizden vazgeçmediğinizi ifade ediyor.
Ve işte bakın bu da değer kapısında finansal durumlarla alakalı gelişmeler olacak. Özellikle sizi kader içerisinde çok büyük etkileyen böyle durumlarla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Bir alacak verecek durumunda bir zorluk yaşamış olabilirsiniz. Bir dava kazanması gerekiyor olabilir kişinin. Bakın bir mahkeme bir davadan azat edilmesi veya kendisinin bir şeyi azat etmesi gerekiyor olabilir. Bunlar önemli şeyler. Bunlar önemli. Kader içerisinde sizi etkileyen en büyük etkenler bu yargılama ve bu olduğu için siz bu doğrultuda mutlaka bir araştırma yapacaksınız veya aklınızdaki kalbinizdeki kişinin böyle bir duruma ihtiyacı var. Çünkü bakın bu da finansal sıkıntılar ve bu da finansal sıkıntılar. Sihirbaz ve aynada işte onun hayatında ne olursa size yansıyor. Geçmiş hayatından başlayan kadersel durumlar sizi etkiliyor. Çünkü siz çağların şifacısında kesinlikle bu durumları şifalandırmalısınız. Önce neyi şifalandırmalısınız can içlerim biliyor musunuz? Bu affı, af durumunu. Sizde çok büyük bir e, gurur e, vaziyeti var. Gurur yapmışsınız. Onurunuza dokunan bazı şeyler olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Bakın burada her şey ortada. İşte Ay tanrıçası da aslında sizin için çok çok güzel bir enerjidir. Yani siz aslında ne yaşarsanız yaşayın sizin enerjiniz ve burada bir enerji var açık ve sizin enerjiniz kapanmamış. Belki kavuşur, belki kavuşmazsınız ama kader içerisinde burada önce şunu söylemek istiyorum. Kader içerisinde bir kader birliği var size. Bir kader birliğine geri dönüş var. Kaderin içerisinde ne olacak tabii ki bilinmez. Bizler birer aracıyız ama kader içerisinde siz birbirinizin zaten kaderine girmişsiniz. Kader içerisinde bir tökezleme yaşamışsınız. Takılmışsınız, belki bir tümseye düştünüz, takıldınız ama bakın bu engelleri de yabana atmayın. Hayatınızı etki eden o kişileri, o yargıyı, o kadersel durumları da yabana atmayın. Yine bakın siz de belki kendinizi bu ilişkiyi, bu kişiyi, kalbinizdeki kişiyi düşünmekle güvende hissediyor olabilirsiniz. Eğer kaderiniz içerisinde karşınıza yine bazı şeyler çıkarsa yolunuza, siz yolunuzu yine kendi kaderinizi kendiniz tayin edebilir, değiştirebilirsiniz. Ama benim gördüğüm burada şu var. Hali vaziyetiniz yine burada bir iletişim. Bakın önemli bunlar. Hali vaziyetinizde bir iletişim var. Hali vaziyetinizde can içlerim bir sevgi var. Sevgi. Hali vaziyetinizde Geçmişi bakın affedip şifalandırmak var. Yani bunlar var. Siz bunları yaparsanız ben şunu görüyorum. Siz kader içerisinde ne kadar daha birliktelik yaşarsınız, ne şekilde toparlarsınız ama ben sizin kaderinizde bir birliktelik olduğunu görüyorum. Belki engellerle birlikte, belki tökezleyerek, belki çukur atlayarak, belki tümsek atlayarak ama kader birliği var. Evet, kaderde bir birliktelik, bir birliktelik daha var. Evet. Benim gördüklerim bunlar can içlerim. Ben de sizin yorumlarınızı bekliyorum, beğenilerinizi bekliyorum. Aboneliklerinizle desteklerinizi veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbette buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.